Sevmesin, ben onu benim sev- beni sevdiği için mi seviyorum? Sevmesin, benden nefret etsin istersen. Seveceğim. İnat değil mi? Seveceğim. Size inat. Kendime inat, seveceğim. İstersen nefret etsin benden. Seveceğim. Bu kadar. İsterse üzsün, her gün ağlayayım, seveceğim. İnat değil mi?
İyi ama yordum, tam yetmiş bir yıldır bekliyor.
Bu kadar. Seveceğim. Biliyor. Kendisi de biliyor. Ben hiçbir zaman yansıtmadım. Hiçbir zaman hep içime attım. İçime attım da ne oldu? Ne oldu içime attım da? Alexan.
Sosyopat sözcüğünü tercih ederim.
Evet, dövmem de var. Hatta var yani, var yani. Onun için yaptırdım. Evet, Ümit yazıyor. Ben seviyorum ki yaptırdım yani. Kime ne? Benim hayatım. Benim kimin dövmesini yaptırdığım, kimi sevdiğim. Bu benim hayatım. Kimseden korkum yok benim abi. Ben bir buçuk sene boyunca kimseye bir şey anlatmadım. Ben linç yerim dedim. Belki o bundan mutlu olmuyor dedim, anlatmadım. Ee, ben her gece yastığa kafamı koyduğumda ağladım. Ama ben primci oldum. Ben bir tane düet attım, primci oldum. Kimse benim ne yaşadığımı bilmiyor. O yüzden gelip e, beni burada linçlemeye kalkmayın. Ben sizin linçlerinizden korkmuyorum. Haberiniz olsun.
Yani elimde olsa tamam diyeceğim ama elimde değil ya.
Aynen öyle. Yani prim diyorlarsa da kusura bakma da bir buçuk yıldır susmuşsun.
Ben ben
Bir buçuk yılda da prim yapabilirdin. Ki şu an prim yapacak bir durumda değilsin. Bir buçuk yıl önce daha az bir kitlen vardı. Yapacak olsan o zaman yapardın. Şimdi bir dolup dolmuşsun, taşmışsın. Buna kimse prim diyemez. Bundan söyle yani bence. Yani söylemişsin de zaten.
ya ne prim yapan insanlar var ya. Bana saygı duyanlara çok teşekkür ediyorum. Saygı duyduğunuz için. En azından saygı duymayı biliyorsunuz.
Aynen öyle.
O bile bana saygı duyuyor. Düşünün. Bana saygı duymayanlara sesleniyorum. O bile bana saygı duyuyor. Bu kadar.